Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber minişler polis sokağa çıkma yasağından yakaladı. İyi seyirler. Of, of. Günaydın. Ne günaydın abla? Sabahtan akşama kadar uyuyorsunuz. Ama ne yapalım? Zaten bayramdayız. Haziran, ne Haziran'ı ya? Oruçluyuz biliyorsun, o yüzden yatıyoruz. Of, sen kimi bekliyorsun? Ablamı bekliyorum. 2 saattir banyoda keyif yapıyor herhalde. Günaydın. Ay, aman kuyruğum. Ah, düzgün bir oturayım şöyle. Evet. Günaydın. Oh, sonunda tuvalet boşaldı. Boşaldı, boşaldı. Ben tuvalete gidiyorum. Ne yapayım? Benim tüylerim o kadar uzun ki şey yapması çok şey yani. Taraması çok uzun sürüyor. Ya biz bugün oruçluyuz ya Ebru. Evet. Abla sen oruçlusun. Biz oruçlu değiliz. Biliyorum. Oruçluyken annemlerimize sürpriz mi yapsak? Yani o bugün iftarı biz mi hazırlasak? Olur. <laughs> İftar hazırlamak mı çok iyi olur. Elimi yüzümü yıkadım, tuvaletimi yaptım. O zaman ne yapalım? Köfte yapalım, mercimek çorbası yapalım, bir de puding yapalım. Tamam o zaman hadi mutfağa gidelim. Tamam. Evet kızlar. Şimdi köfte için malzemelerimiz var ama bizim pudingimiz yok. Ebru, puding ve ekmek almaya gidebilir misin? Olur ablacığım. Ben sana listeyi yazayım o zaman. Sen de ona baka baka gidersin. Tamam ablacığım. Hadi o zaman görüşürüz kardeşim. Görüşürüz abla. Görüşürüz abla. Görüşürüz ablacığım. Yakalanma, tamam mı? Tamam. Al bakalım bu listeyi. Tamam. Neyse hadi biz de içeri girelim abla. Tamam. <laughs> Aa, polisler varmış. Merhaba polis abla, polis amca. Hı? Hı?
Hey, sen ne yapıyorsun küçük kız? Evet, sen ne yapıyorsun? Markete gideceğim. Sokağa yasağı bilmiyor musun sen? Yo, çıkamıyor muyuz dışarıya şimdi? Evet, çıkamıyorsun. Çıkamıyorsunuz. Ben de kimse de yok diyordum. 30 bin mini kuruş ceza vereceğiz sana maalesef. Annenin haberi var mı buna? Hayır yok, onunla biz iftar sürprizi yapacaktık. İşte bu daha kötü. Neden? İşte sokağa çıkma yasağı var. Evet, sokağa çıkma yasağı var. Ah, ben gerçekten bilmiyordum. Çok özür dilerim. Bir daha çıkmayacağım ama ne olur söz veriyorum. Bugünlük çıksam sonra içeriye girebilirim. Hem sen de maske de yok çocuğum. Evet evet, sende maske de yok. Annenlere gidiyoruz eve ve 30 bin ceza keseceğiz sana. Evet. Sen buralara bak, tamam mı? Tamam tamam, bakarım ben. Kaseyi ben de kaseyi taşıyayım. Tamam. Hadi bakalım. Evin neresi? Şu tarafta. Aa, tamam, yakındaymış. Tık tık tık. Din den don, din den don. Ben Ebru'ya kapıyı çalma demedim mi? Yani zile basma demedim mi? Niye basıyor ki? Anlamıyorum. Anne? Anne? Sen niye uyandın? Zilin sesine uyandım çocuklar. Ay, kıyamet koptu. Niye zil çaldı ki ablam? Allah Allah, ben de bilmiyorum. Çıkıt. Ebru kızım. Polis bey. Merhaba hanımefendi. Bu küçük kız dışarı çıkmış ve size sürpriz yapacakmış. İftar sürprizi. Markete gidiyordu. Biz de onu 30 bin ceza vereceğiz. 30 bin mini kuruş ceza vereceğiz. Ne? Sen içeri geç Ebru'cum. Tamam anne. Uf, bana çok kızacak. Kaç lira ceza verecek abla? 30 bin mini kuruş. O 30 bin mini kuruş çok pahalı. Of, annem bana çok kızacak. Özellikle bana kızacak.
Evet polis bey. Size ceza vermeyeceğim ama yine de uyarı yazacağım size efendim. Çocuğunuz size sürpriz yapayım, markete gideyim derken bilmiyormuş. O yüzden bilmediği için ceza yazmayacağım. Ha, çok teşekkür ederiz memur bey. Neyse ben çocuklarla konuşayım. Peki. Çıkıt. Çocuklar. Ben babanızı da uyandırayım. Of, babam bize çok kızacak. Evet. 30 bin mini ceza mı? Evet ama yine de polis bilmediği için Ebru'nun kızımızın yazmayacakmış yani. Ama bir daha çıkarsa maalesef yazacak. Çocuklar. Efendim baba, efendim baba. Siz bize sürpriz mi yapacaktınız? Evet baba, size sürpriz yapacaktık. Sürpriz yapmanıza hiç gerek yoktu çocuklar. Biz zaten uyanacaktık. Oruçluyuz diye uyanamadık. Özür dileriz. Çocuklar evet gerçekten özür dileriz. Bir daha dışarı çıkmayın. Çıkmayın tamam mı? Keyfinize bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, videolarımı açıklamalar kısmında bütün videolarımı seyretmeyi ve linkten de seyredebilirsiniz. Linkten seyredebilirsiniz. Onları da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Videoda ben yokum ama yine de gelesim geldi arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Seni bitireceğim Bulut. Videonun ortasına niye geliyorsun?